Merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti izliyorum. Az önce Apo'nun doğum günü için pembe falan hazırlık yapmıştı falan çocuklar. Bütün hepsi aynı evde toplanmış işte. Apo geldiğinde işte senin için sürpriz yaptık falan dedi. Apo'nun verdiği cevap ise zahmet etmeseydiniz falan. Yok işte size geç geldin deyince size hesap mı vereceğim falan filan. Yani karısı yani çocukları bu kadar toplanmış. Doğum gününü kutlamak için ona özenmiş. O tavrını gördüğümde o hani bu şerefsiz adamı hani boğmak istedim yani. O kadar iticiydi ki. Yani işte maalesef böyle kişiler hayatta hep kazanıyor. Hep böyle kötü kişiler, böyle nankör ve kötü bencil insanlar maalesef hayatta kazanıyor. Yani gördünüz mü? Yani insan teşekkür eder. Yani doğum gün o gün senin doğum günün ya. Doğum gününde bile yani bir insan kalbini nasıl kırabiliyorsun? Ters ters cevaplar falan verdi ve üstelik metresi olan Alev'in yanından ayrılıp önce onun evine gitti, ondan sonra eve gitti. Düşünebiliyor musunuz? Yani gerçekten ahlaksızın yani dibi yani. Yani böyle ahlaksız insanlar yüzünden toplum iyice böyle yozlaştı yani. Böyle kendine sorsam mesela ben saygın bir iş adamıyım, muhafazakar bir adamım der ama her türlü şerefsizliği yapar. Yani garip olan şu ki işte böyle yani hani eğer ilahi adalet diye bir şey varsa umarım doğanın ahı tuttuğu gibi umarım pembenin ahı da tutar da inşallah yani felç kalır. <laughs> Apo inşallah fakirleşir, batar, ne olursa olsun yani. Artık yani Fatih'in de böyle hani sesini çıkarmasını istiyorum yani. Artık yani Apo'nun bu evin patronuymuş gibi hareketlerine artık bir son vermesi gerekiyor Fatih'in. Artık pasif davranmaması gerekiyor. Metresini bile gelip eve soktu yani. Böyle bir rezillik olabilir mi? O zaman defol git metresinin evinde yaşa. Niye geliyorsun eve? Çok sinirliyim açıkçası yani. Onun böyle çocuklara hani pembe olan davranışlarını görünce
Yaşıyoruz ve çok yakında da evleneceğiz.
Mesela şu an Alev de Ömer'e söylüyor ev tuttuklarını falan. Ya bu insanlar çok ahlaksızlaşmış ya. Yani bu bir dizi ama bunun gibi gerçek hayatta birçok örnek var yani. Ahlaksızlık artık moda oldu yani. Düşünebiliyor musunuz ya? Bir insanın yuvasını yakıyorsun. Bir de çok güzel bir şey yapıyormuşsun gibi gidip millete anlatıyorsun. Ahlaksız. Bunu paylaşmak istedim sizlerle arkadaşlar. Aşırı sinirlendim. Yani bu kötü insanların sürekli hani buna rağmen iyi konumda olmaları. Yani Görkem mesela yine zengin bir ailenin kızı. Ama baksanız yani şey yapıyor. Pembe'nin verdiği hediyeyi gidip hizmetçisine verdi. Düşünebiliyor musun ya? Ben bunu hizmetçilerime hediye olarak veriyorum dedi. Yani kalbini illa kalbim yani karşısındakinin kalbini kıracak yani. Böyle kötü insanların böyle yanına kar kalmaması gerekiyor. Umarım dizinin sonunda ikisi de Apo'da, Görkem'de, Fatih'te. Fatih zaten cezasını buldu Görkem'le de. Yani kötü karakterler umarım belasını bulur.